Nesine T V'den herkese merhabalar. Pazar günü İspanya Basketbol Ligi'nde karşılaşmalar var ki bu hafta sonu İspanya Basketbol Ligi'ndeki tüm karşılaşmalar pazar günü oynanacak. Saat on üç otuzda başlayacak ilk karşılaşma saat yirmi otuzda Andorra Valencia maçıyla sonuçlanacak. E, dört tercihim var. Sizlerle paylaşmak istediğim dört güvendiğim tercih var. İlk maçımız saat on üç otuzda sekiz yüz on dört koduyla Murcia Fuenlabrada'yı konuk edecek. İlk yarı bir buçuk, maç sonu üç buçuk sayılık handikaplar konuk takım Fuenlabrada'da ve yüz elli dört buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, bu sezon hep Murcia'yı ben ön planda tuttum. Çok önemli bir koça sahip Murcia. Ee, oyuncu anlamında belli seviyeye kadar oynayan bir takım. İyi oyunculardan kurulu ama henüz o İspanya Basketbol Ligi'nin iyi takımlar arasına girebilecek kalitede değiller. Murcia'nın kendi salonunda çok iyi bir taraftar önünde oynadığını, iyi destek aldığını her zaman söylüyoruz. Son maçlarda Murcia, bazı maçlarda beni çok ciddi yanılttı. Gran Canaria maçında örneğin Murcia kendi salonunda oynamıştı. Uzun süre önde götürdüğü karşılaşmada mağlup oldu. Handikapı aşarak kazanmıştı Gran Canaria. Bunun gibi pek çok maç var ama Murcia'ya ben böyle bir maçta güvenme tarafındayım. Ee, kendi ayarındaki takımlarda, e, takımlarla oynadığı maçlarda bence Murcia denenebilir kendi salonunda. Bu da o tip maçlardan bir tanesi. üç buçuk sayılık handikap var. Ben handikapı aşarak Murcia'nın maçı kazanmasını bekliyorum. Handikaplar da maç saatine kadar değişebilir. Ee, bu uyarıyı da yapmış olayım. sekiz yüz on dört Murcia Fuenlabrada maçı için maç sonu bir tercihim var. üç buçuk sayılık handikapı aşacağını düşünüyorum Murcia'nın. İkinci maçımız saat on dörtte. altı yüz yetmiş bir koduyla Zaragoza Bilbao maçı. E, handikapsız oynama şansımız var. Bir de aynı karşılaşma sekiz yüz yirmi bir. İlk yarı bir buçuk, maç sonu iki buçuk sayılık handikaplar. Konuk takım Bilbao'da. Bilbao hafta içi Euro Cup mücadelesinde oynadı. Zaragoza'da temsilcimiz Galatasaray Odeabank'la oynadı. Galatasaray Odeabank çok rahat bir şekilde kazandı karşılaşmayı. Zaragoza bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nde gerçekten çok kötü bir performans sergiliyordu. Son iki maçını kazandı. Ee, ben birazcık Zaragoza'nın İspanya Basketbol Ligi'ne ağırlık vereceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten ard arda e, maçlar kazanması, seri galibiyetler alması lazım. Tabii ki bazı takımlara karşı bu çok kolay olmayacak. Real Madrid gibi, Barcelona gibi, Malaga gibi, Laboral gibi. Ee, ama Bilbao'yu konuk ediyor bu hafta. Ben maçı kazanacaklarını düşünüyorum. bir elli beşlik handikapsız galibiyet oranı var. Bilbao'nun inişi çıkışlı grafiği e, hepimiz tarafından biliniyor, izleniyor. Bilbao'nun da e, Euro Cup'ta oynadığını belirtmiştim. Zaragoza'da yani iki Euro Cup takımı karşı karşıya gelecek bu hafta sonu. E, ben handikapsız Zaragoza'nın kazanacağını düşünüyorum. Ee, biraz daha İspanya Basketbol Ligi'nde yukarı doğru tırmanmasını bekliyorum Zaragoza'nın. Maç sonu bir tercihim var altı yüz yetmiş bir kodlu karşılaşma için. Ve yine saat on dörtte sekiz yüz on yedi koduyla Canarias Barcelona'yı konuk edecek. İlk yarı beş buçuk, maç sonu on buçuk sayılık handikaplar var. yüz elli iki buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Bir kere Barcelona'nın E, Perşembe akşamı Euroleague'de Khimki gibi Avrupa'nın güçlü takımlarından bir tanesini çok farklı yendiğini hatırlatalım. E, ben yine de Barcelona'yı, ki Real Madrid deplasmanından galibiyetle döndü, Khimki evinde farklı mağlup etti. Ben yine Barcelona'nın o eski gücündeki Barcelona olduğunu yine de düşünmüyorum. Evet, bazen çok iyi maçlar oynuyor ama bana nedense Barcelona o güveni bu sezon vermiyor. Ben burada Canarias'ın on buçuk sayılık handikapın içinde kalmasını bekliyorum. Maç sonu bir tercihim var. Bir kere uzak bir deplasman. Ee, Canarias'ın dirençli bir takım olduğunu e, her zaman söylüyoruz. Geçen haftaki Canarias'ın deplasmanda, Bilbao deplasmanında e, maçın son bölümünde farklı gerideyken bir anda maçı çevirip maçı ga- e, galibiyetle noktalaması. Yani Canarias'ın bize ne kadar dirençli ve maçın e, maçı hiçbir zaman bırakmayacak olan bir takım e, olduğunu gösteriyor. Canarias Barcelona maçında dediğim gibi on buçuk sayılık handikap var. Ben Barcelona'nın kazansa bile farklı kazanacağını düşünmüyorum. O yüzden maç sonu bir tercihim olacak. E, ve son maçım saat yirmi otuzda İspanya Basketbol Ligi'ndeki son karşılaşma pazar günü. E, sekiz yüz kırk bir koduyla Andorra Valencia'yı konuk edecek. İlk yarı üç buçuk, maç sonu altı buçuk sayılık handikap var. Ev sahibi takım Valencia, e, Andorra'da ve yüz elli yedi buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Bir kere şunu söyleyelim. Valencia Avrupa'da şu ana kadar yenilmeyen tek takım. Namağlup. Hem Euro Cup'ta yollarına devam ediyorlar, hem İspanya Basketbol Ligi'nde henüz yenilgi almadılar. Bu gerçekten çok büyük başarı. N B A'de Golden State Warriors'ı konuşuyorduk. Yılbaşından önce mağlup oldu. Valencia iki bin on altıya girdik. iki bin on beş yılında başlayan sezonda henüz mağlubiyet yüzü görmedi. Artık Valencia birazcık hani yenilmemeye oynuyor. Zaten İspanya Basketbol Ligi'nde rahat. Tabii ki her maçını kazanmak için çıkıyor ama akıllarında bu namağlup ünvanını sonuna kadar sürdürmek var. Andorra ligin iyi takımlarından bir tanesi. Az önce Canarias ile ilgili e, söylediğim şeyi Andorra için de söyleyebilirim. Maçı bırakmıyorlar. İnatçı bir takım Andorra. E, Ben burada altı buçuk sayılık handikapın yine Andorra'nın içinde kalacağını düşünüyorum. Yani hem Canarias Barcelona hem Andorra Valencia maçlarını ben biraz birbirine benzetiyorum. İki takımın da ben ev sahibi takımların handikapta kalmalarını bekliyorum. Valencia tabii ki az önce de söyledim, namağlup unvanını sürdürmek için oynayacak, sahada olacak. Ama Andorra'da bir şekilde, şimdi Andorra'nın zaten hani İspanya Basketbol Ligi'nde şampiyon olma şansı çok zor. Yok gibi bir şey. E zaten Avrupa Kupalarında oynamıyor. Hani bir hanesine ben namağlup Valencia'yı yendim demek isteyecektir. Tabii ki çok kolay bir şey değil bu. Hatta hiç kolay bir şey değil. Ee, ama ben Andorra'nın bu motivasyonla salonda olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi inatçı bir takım, iyi bir takım. Ee, aldığı skorlardan da bunu görebiliriz. Ben o yüzden altı buçuk sayılık handikapın içinde kalmasını bekliyorum. Ev sahibi takım Andorra'nın. Herkese oyna kuponlarla bol şans diliyorum. Tekrarlayayım lütfen, oynarken e, toplam sayı limitlerini ve handikapları e, tekrar kontrol edin. Çünkü çok fazla değişiklik oluyor. E, ben ve diğer yorumcu arkadaşlarımın kuponları zaten nesine nokta com sayfalarında olacak. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.